E, merhabalar, benim adım Zühal Kara, Denizli'den katılıyorum. E, yirmi iki yıllık sınıf öğretmeniyim. E, Anıl Hocam'la e, yolculuğumuzun başladığı e, tam da geçen sene bu zamanlardı. Level bir eğitimine e, katıldım e, ve bir arayış içerisindeydim. E, bu arayışım hayat döngülerimi e, nasıl temizlerim? Neden bunlar e, aynı şekilde tekrar ediyor? E, bu sorularla boğuşurken Anıl Hocam'la karşılaştım. E, tabii ki de önce onun kitaplarını okudum, videolarını izledim ve dedim ki kesinlikle benim burada olmam gerekiyor. E, ve Level bire girdim eğitime. Eğitimden sonra hayat alanımda çok değişimler oldu. Daha sonra Level iki eğitimi var dedi hocamız ve o kadar çok heyecanlandım ki çünkü e, bilinçaltında daha derinlemesine, daha böyle en köke kadar inebileceğimiz e, on tane şahane teknikler öğrendik. beş aylık e, bir eğitim aldık şu anda. Ve bu eğitimler sayesinde, bu teknikler sayesinde bugüne kadar cevaplarını bulamadığımız pek çok soruların kaynağını gördük. Gördüm kendi adıma da ve arkadaşlarımın da bunu gördüğünü ve hayat alanlarında değiştiğine de şahit oldum. Hep şunu düşünüyorum ben. Bu kendimden kendime olan yolculuğumda Anıl Hocam'ın elinde kocaman bir fener var ve ben bu fenerle, Anıl Hocam'ın tuttuğu bu fenerle yolum inanılmaz aydınlandı ve kendimi şu anda e, o kadar güzel, o kadar rahat ve e, hayat alanımı daha çok kolaylıkla ilerleyebileceğimi artık biliyorum. E, aslında kendinden kendine yapmış olduğum bu yolculukta sadece o e, içten dışa doğru çıkan bütün duyguları temizlediğinde, kendini değiştirdiğinde bütün dünyanın değiştiğini görüyorsun. Aslında dışarıda hiçbir suçlunun olmadığını, sadece bu tekamül boyunca senin ruhunun daha çok yükselmesi için bunları al, alıp yoluna devam etmen gerekiyormuş ve kesinlikle bu konuda tek adres diyebileceğim kişi Anıl Şehirlioğlu hocam. Anıl Şehirlioğlu hocamın o güzel yürekten sevgisi, e, her zaman e, nerede nasıl olursa olsun biz ona ulaştığımızda e, bize olan e, tavrı, yaklaşımı, e, hep böyle kendinden o bilgileri paylaşması tabii ki de bizi kendimizi daha da güvende bu yolculukta e, daha da güvende hissettiriyor ve onun e, elinin o sıcaklığını tutarak ilerlemek, onun rehberliğinde ilerlemek e, ki ne kadar çok şanslıyız ve her zaman dediğim gibi e, Allah'ıma sonsuz şükürler olsun ki e, onun varlığını benim ömrüme nasip etti ve sonsuz şükürler olsun ki e, hem Anıl Hocama hem e, Rengarenk Yaşam Akademisi'ne ve diğer, diğer bütün değerli hocalarımla yolum kesişti.
E, bu eğitimi almak isteyenler, bunu e, merak edenler, kesinlikle hayatını değiştirip dönüştürmek isteyenler, hayatlarındaki bu kısır döngülerinden kurtulmak isteyenler hemen yerlerinden kalkıp Anıl Hocama e, kesinlikle başvurabilirler. Çünkü doğru adres her zaman dediğim gibi burası. İyi ki varlar ve muhteşem ruhlar ve iyi ki bu yolculuğumda onların rehberliğinde e, ilerlemeyi seçtim. Şükürler olsun. E, her şey için sonsuz teşekkürler. E, ışığını parlatmak isteyen, ruhunun e, daha da çok böyle e, ilerletmek isteyen herkesin burada bulunmalarını yürekten tavsiye ediyorum ve sevgilerimle. Kendinize iyi bakın.